Başım çatlıyor resmen ya. Neredeyim ben? Neresi burası? Ne oldu dün? Kim getirdi beni buraya? Kim bu? Allah'ım hiçbir şey hatırlamıyorum. Çabuk çabuk çabuk. Çıkmam lazım buradan. Kapan. Kahretsin. Ya kahretsin.
Pelin?
Tankut. Ee, Sinan. Sen miydin ya?
Başka kim olacaktı ki?
Benim ne işim var burada? Nasıl geldim ben buraya? Ee, dün gece kızlarla takıldım, sonra evime döndüm. Yani benim evimde uyanmam lazım. Ben nasıl geldim buraya? Işınlandım mı? Ne oldu?
Sakin, sakin. Bak burası benim evim. Sen de ışınlanmadın. Ben getirdim seni. Yani daha doğrusu getirmek zorunda kaldım. Bir şeyler hazırladım. Gel istersen onları yerken konuşuruz. Gerçekten hiçbir şey hatırlamadığına emin misin?
Yo.
Dün gece restorandan çıkarken pat diye karşıma çıktın. Ayakta bile duramıyordun. Seni evine bırakmak istedim ama adresini bile tarif edemeden arabada uyuyakaldın.
Hadi canım. Ya ben nasıl kaybettim kendimi bu kadar? Senin yüzünden düştüğüm hale bak. Harap oldum peşinde koşmaktan. Ya ne var yani beni bir dinlesen? Bir ayaklarını kapatıp yalvarmadım kaldı. Ya niye kaçıyorsun benden söyler misin? Ya sen ne çabuk unuttun benim peşimden koştuğun günleri. Ödevlerini yaptım Pelin. Sana kahve alayım Pelin? Beraber yemek yiyelim mi Pelin? O şişe dibi gözlüklerine böyle içime düşüyordum be.
O zamanlar aptalmışım. Geç de olsa akıllandım.
Şimdiki halindense o zamanki halini tercih ederim.
Ne oldu küçük hanım? Artık peşinizden koşmuyorum diye egonuz mu zedelendi?
Bana bak. Bence senin amacın başka.
Neymiş benim amacım?
Aklınca bu cool tavırlarına beni etkileyeceksin değil mi? Yoksa sen hala bana takıntılı mısın? Ondan mı kaçıyorsun böyle köşe bucak benden?
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Ha? Herkes bana aşık. Herkes beni seviyor. Bütün dünya benim etrafımda dönüyor. Böyle düşünüyorsun değil mi? Ben sana iyilik yapıp seni evime aldım. Keşke seni o halde sokakta bıraksaydım. Yürü.
Ya bırak!
Yürü.
Ya bırak kolumu!
Yürü.
Ya acıtıyorsun!
Yürü dedim.
Ya bir şey söyleyeceğim sadece.
Sen beni başkasıyla karıştırdın herhalde. Ben o yıllar önceki adam değilim artık. Sana hayran da değilim. Ayrıca umurumda bile değilsin. Anladın mı?
Beni böyle dışarı atamazsın. Asıl sen de sanıyorsun kendini. Alt tarafı bir soru sorduk. Ceketimi versene sen benim. Çantamı da. Hey sana diyorum. Allah'ın maçosu. Kaba. Zorba. Ayı. Yalnız ben böyle yaparsam bu adam beni ömür boyu affetmez. Sakin ol. Sinan? Sinan. Ya ben öyle demek istemedim. Yıllarca beni düşünecek halin yok herhalde. Kendine bambaşka bir hayat kurmuşsun. Bunu görmeyecek kadar aptal değilim ben. Ya ben seni kızdırmak için dedim ya, altta kalmamak için. Sen de iyi laf geçiriyorsun ama. Saçmaladım şu an, çok kötü saçmaladım. Özür dilerim. Ayrıca teşekkür ederim dün gece beni o halde sokakta bırakmadığın için. Gece sana gelmek zorunda kaldım çünkü bulaşıcı hastalık taşıyormuşum gibi benden kaçıyorsun.
Sana yaptıklarımdan sonra özel hayatım hiç yolunda gitmedi. Hayatıma giren erkekler ya beni başka bir kadınla aldattı ya da aniden çekip gitti. Tüm rezaletini zaten anlattım biliyorsun. Ama mutlu olmam için beni affetmen gerekiyor. Beni affedebilecek misin? Sinan. Lütfen. Hayatım hiçbir zaman yoluna girmeyecek. Ya... Ya bir kere dinle beni.
Tamam. Seni affedeceğim. Ama bir şartla.
Şart mı? Neymiş o şart?
Durup da söyleyemediğin adımsa gizli kapaklı. Sevda türküleri tuttursam da ben telli duvaklı yanıma. Korlar mı adam seni koparıp acıtmazlar mı beni? Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.